İsviçre üretimi olan ve su altında gidebilen ilk araba olan rinspeed squba, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında James Bond filmlerinden The Spy Who Loved Me serisinde kullanılan su altında giden otomobilden ilham alınarak üretildi. Bu arabayı hem karada sürebilir hem de on metreye kadar dalabilen amfibi bir araca dönüştürebilirsiniz. Scuba, Lotus marka bir aracın modifikasyonu sonucu yaklaşık iki milyon dolar harcanarak üretilebildi. Bisikletler uzun senelerdir hayatımızda olmasına rağmen şekil olarak pek bir gelişme göstermedi. Kullanılan malzeme ve teknolojik olarak gelişme gösterse de bisikletin yapısı yıllarca hep aynı kaldı. Fakat diğer bisikletlerden farklı olarak üretilen fliz bike tamamen ayak gücüyle hareket ettirilmekte. Bisikleti kullanacak kişi kendini askıya asıyor ve bisikleti kendi ayak gücüyle hareket ettiriyor. Showa Hanako, Japonya'da diş hekimliği fakülteleri tarafından kullanılan oldukça gerçekçi bir robottur. Robot tedavi anında yapılan eylemlere göre bir diş hekiminin iş hayatında karşılaşabileceği bütün tepkileri verebiliyor. Hanako'nun insansı olmasının sebebi öğrencilerin psikolojik olarak sorumluluk hissetmesini sağlamak. Tedavinin sonuna gelindiğinde robotun kaydettiği veriler bir bilgisayar programında analiz edilmekte. Böylece dişçi adayının performansı detaylı olarak ölçülebiliyor. Alman üretimi olan bu sprey boyalar birçok yiyecekte kullanılabilmekte. Pek çok rengi olan bu spreyin tadı olmadığı için genellikle çilek ve kek gibi yiyeceklerin üstünde kullanılıyor. Özellikle restoranlar tarafından oldukça ilgi gören bu boyanın insan sağlığına herhangi bir zararı bulunmuyor. Japon mühendisler ve bilim insanları insan sesini taklit edebilen bir cihaz icat etti. Üretilen bu sentetik ağız sayesinde fiziksel olarak insan konuşması taklit edilebiliyor. Tek amacı işitme engelli insanların konuşma artikülasyonlarını geliştirmesine yardımcı olmak. Bir bilgisayar tarafından kalibre edilen ağız, hoparlör kullanılmadan doğal insan sesi üretebiliyor.